Eğer sen de benim gibi toprağa yeterince temas edemiyorsan bu video tam sana göre. Gel birlikte bedenimizde biriken tüm negatif enerjileri, stresleri ve yorgunlukları toprak anaya teslim edelim. Toprak bizi sarsın, iyileştirsin, dönüştürsün ve yeniden dengeye getirsin. Bu meditasyon sırasında ayaklarımızın altından kökler uzatacağız ve o kadim güçlü toprak enerjisi ile bağ kuracağız. Bu birkaç dakikalık yolculukta hem bedenimizi hem de ruhumuzu arındıralım. Ne dersin? Hazırsan başlıyoruz. Evet, derin nefesler alarak kendini bu şifalı yolculuğa bırak. Gözlerin kapalı, sessiz ve huzurlu bir ormandasın. Ayaklarının altında yumuşacık toprak, kuşların melodisi kulağında. Derin nefesler alıyorsun ve temiz, serin orman havası ciğerlerine doluyor. Yavaşça o mis gibi kokan toprağın üzerinde yürü. Sen bastıkça toprağın ayaklarının altında nazikçe kaydığını hisset. Mis gibi çiçeklerin ve renk renk uçuşan kelebeklerin arasında bir müddet yürü. Ve karşında görkemli bir çınar ağacı beliriyor. Kökleri toprağın dışına taşmış, sanki seni çağırıyor. Ona doğru yaklaş. Elinle gövdesine dokun. O yıllara meydan okuyan sert kabuğunu hisset. Dilersen ona sarıl. Bedeninin ısısı ağacın bilgeliği ile buluşsun. Kalbini onun kalbine yasla. Derin bir bağ kuruyorsun şu anda. Şimdi ayaklarını onun köklerinin üzerine yerleştir ve hayal et. Senin ayaklarından aşağıya onun kökleri gibi güçlü ışık kökler uzanıyor toprağın derinliklerine. Her nefesinde bu kökler daha da derinleşiyor ve seni dünyaya bağlıyor. Daha sağlam, daha kararlı. Bedeninde seni yoran ne varsa, tüm gerginlik, endişe, kaygı, ağırlık, hepsi bu köklerden toprağa doğru akıyor. Toprak ana bunları şefkatle alıyor ve yerlerine huzur, dinginlik, güç ve sevgi veriyor. Aynı anda başının tepesinden, saç tellerinden yukarıya doğru dallar uzanıyor. Bunlar senin dalların. Işıkla dokunmuş, zarif ama güçlü dallar. Ağacın dalları ile bir ve bütün olduğun, yukarı doğru çıkan bu dallar gökyüzüne açılıyor. Güneşe, ruha, ilahi olana temas ediyor.
Sen artık yalnızca bir beden değil, bir ağaç gibisin. Ayaklarından toprağa kök salmış, saçlarından gökyüzüne uzanmış. Toprak seni tutuyor, gökyüzü seni besliyor ve sen bu iki kudretin arasında kalbindesin. Dengede, güçte ve huzurdasın. Şimdi bir süre bu anda kal. Köklerinin seni taşımasına izin ver. Ağacın bilgeliğini ve toprağın şifasını hisset, kabul et. Ayaklarından toprağa karışan tüm negatif enerjilere odaklan. Vücudunun rahatladığını, boşaldığını ve tamamlandığını hisset. Hazır hissettiğinde yavaşça bu ormandan geri dönmeye başla. Ama unutma, ağaç seni her zaman hatırlayacak ve köklerin her zaman seninle kalacak. Derin nefesler alarak yavaşça ver. Ve hazırsan gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.